Arkadaşlar merhabalar. Bugün Arçelik'in espresso e, makinesi ürün grubuna eklemiş olduğu, e, ürün gamına eklemiş olduğu e, Arçelik İmperium Barista e, doksan E M doksan dört doksan beş modelinin özelliklerini birlikte inceleyeceğiz. E, kutuyu açtık. İçerisinden neler çıkıyor? Kurulumunu nasıl yapıyoruz? Birlikte bakacağız. Arkadaşlar öncelikle kurulumu yapmadan önce e, yine Home Direct uygulamasından, Arçelik uygulamasından e, akıllı telefonunuza e, programını indirebilir e, ve makineyi uzaktan da kontrol etmek için aynı zamanda kurulumu nasıl yapacağınıza kadar bütün detayını e, buradan yardım alarak e, sağlayabilirsiniz. Ürünümüz entegre süt kaplı e, ve dokunmatik ekranlı. E, şimdi şuradan e, öncelikle öğütme özelliği olduğu için espresso makinesinde şuradan e, öğütücü haznesi burası. Normal kahve çekirdeklerini buraya atıyoruz. E, buradan e, derecelendirmesini, yani öğütme derecesini seçebiliyoruz. E, buradan da toz kullanacaksak espresso'da e, toz haznesine yine burada ölçek yardımıyla, şurada bakın bir ölçeği çıkıyor içerisinden. Ölçek yardımıyla kullanabiliyoruz. E, içerisinden ekstra şöyle bir su filtre aparatı çıkıyor. Bu su filtre aparatını burada arka tarafında şu beyaz hazneyi çıkartarak e, su filtre aparatını takabiliyoruz ama nasıl takmamız gerekiyor onu da söyleyeceğim. Şimdi e, bunu normal bir su kabına e, üzeri su dolacak şekilde koy, doldurarak e, içerisindeki hava kabarcıklarının bitmesini bekliyoruz. Yani on on beş dakika içerisinde bu hava kabarcıkları komple kesiliyor. Bu kesildikten sonra bunu normal yine su kabına takabiliyorsunuz. E, şimdi şurada ekstra bir e, ölçüm var. E, bu ölçüm ne? E, turnusol kağıdı var aslında. Burada dereceler yazıyor. Suyunuzun derecesini bununla birlikte ölçebiliyorsunuz. Yani iki derece mi, üç derece mi, dört derece mi, kaç derece ise de kahve makinesinin e, su derecesini yazarken e, yine Home Direct uygulaması yardımıyla e, bunun derecelendirmesini üzerine yazabiliyorsunuz. E, ve kahvenin en güzel şekilde size gelmesi için, yani tadının en iyi şekilde ayarlanabilmesi için e, su sertlik ayarını yapmış oluyorsunuz. E, şimdi Home Direct uygulamasından bütün kahve çeşitlerini yine görüyorsunuz. E, buradan e, bardak ayarını, e, sıcaklık ayarını e, ve yine süt oranını hepsini e, o şekilde yapabiliyorsunuz. Yine buradan da ayarlar yardımıyla e, onu da kullanabiliyorsunuz. E, şuradan ekranı şöyle isterseniz bir açmış olalım. Şuradan e, normal üzerinde aparatı var. E, ekranı şöyle açtığınızda e, tabi buradan şu an su olmadığı için direkt otomatik olarak error verdi. Suyu doldurduğumuzda normal error kısmı gitmiş oluyor. Suyu dolduruyoruz içerisine. E, su bittiği zaman yine su az uyarısı veriyor. Başka ne uyarılar veriyor onu da üzerinden geçelim. E, burada su e, süt kabını, entegre süt kabını biz e, taktık. E, bunun kurulumu da çok basit. Şurada bakın, şurada bir yukarıya doğru bir işareti var. Şunu şöyle hafif yaptığınız zaman otomatik olarak Rahatlıkla söküp takmış oluyorsunuz. E, iç, içerisini rahat yıkayabilirsiniz. Süt kabı temizleme özelliği de var aynı zamanda. Süt kabını temizleyebiliyorsunuz. İçerisinden şu ekstra aparat çıkıyor, fırçası. Şuradaki süt bazen e, kalabilir e, uzun süre kullandığınızda. Onu temizlemek için aparat olarak kullanabiliyorsunuz. Şimdi şurada açtığımızda bakın şöyle kahvenin e, demlenmenin yapıldığı, yani kahve demlediği bir alanı. E, bir de atık, şunları takması çok basit. Bakın şurada iki tane mandalı var. Şuradan direkt takıyoruz. E, şurada yine atık kahvenin toplanmış olduğu atık haznesi var burada. E, şurada e, alt kısmı gördüğünüz gibi temizlenebilmeye müsait ve e, bunu bu şekilde, yani üzerine kahve de gelmiş olsa filan e, daha sonra çıkartıp komple e, atabiliyorsunuz. E, şimdi şunun takması şu şekilde basit. E, bunu böyle kapattıktan sonra yine süt haznesini doldurarak e, takabiliyoruz. Şurada fincan ayarını yapabiliyorsunuz. E, bunu da yine fincanınıza göre ayarlayabiliyorsunuz. E, şimdi arkadaşlar, Arçelik'in daha önce çıkarmış olduğu bir espresso grubu vardı. Normalde kahvelerde bildiğiniz gibi bir İtalyan sıcaklığı vardır. Ee, ilk çıkarmış olduğu, yani bundan önceki modelinde espresso makinesinde e, derece biraz e, aslında insan kullanıldıkça e, derecenin e, biz e, Türk toplumu olarak biraz sıcağa daha yatkınız e, ve buradan gelen sütün e, derecesini düşük bulmuştu kullanıcılar. Arçelik o makinalarla ilgili ekstra bir iyileşme yaptı e, ve servis aracıyla bunun yüklemesini makinalara yaptırdı. Ama bu yeni çıkarmış olduğu makinede derecelendirmeyi siz kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Yani sütün sıcaklığını, kahvenin sıcaklığını, e, kahve bardağınıza göre milimini komple ayarlamış oluyorsunuz. E, aslında burada e, o önceki makineye göre iyileştirilmiş bir versiyon diye düşünebilirsiniz. Çeşit olarak eski makinede on çeşit yapıyordu. Bu yeni makinede on sekiz çeşit yapıyor arkadaşlar. E, yani bütün çeşit kahveler e, var ve tatları, aromaları kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. E, burada bir fincan ısıtma alanı var. Bakın e, şu an açık olduğu için burası şu an sıcak. Yani e, otomatik olarak burasını ısıtıyor. E, Home Direct uygulamasıyla e, yine uzaktan da kullanarak e, makinenizi uzaktan çalıştırabiliyorsunuz. E, evde çocuğunuz kahve istedi. Uzaktan e, işinizden e, ona kahveyi hazırlayabiliyorsunuz. E, yeter ki içerisinde kahve olsun. Şurada bir hatırlatma yapayım. Kahve olsun derken o aklıma geldi. Burada çekirdek haznesini arkadaşlar. Burası normalde bir depolama alanı değil. O yüzden burada genelde kullanacağınız kadar kahveyi bırakmakta fayda var. Yani kahvenin e, aromasının bozulmaması, Kokusunun kaçmaması açısından burada kullanmak istediğiniz kadar koymanızda fayda var. Bunu da ölçek yardımıyla yapabilirsiniz. E, kapağı falan kapatması çok basit. Zaten burada da yine hava almasın diye özel e, geliştirilmiş bir sistem var ama e, dediğim gibi yine aroma kaçmasın diye e, az az kullanmakta fayda var. E, kahve makinesi ile ilgili e, Arçelik'in kampanyaları oluyor. Normal bunu bizim mağazalarımızdan da sağlayabilirsiniz. E, sıfır sekiz yüz elli iki yüz elli beş elli bir çift sıfır nolu hattımızdan destek alabilirsiniz. Bu makinaların e, servis tarafından kurulumu var. Yani servis yardımı da alabilirsiniz. E, veya kendiniz hazır işte e, kurulumu basit olduğu için normal evde kendiniz de kurabilirsiniz. Ev ağına bağlamak, internet ağına bağlamak çok basit. E, telefonunuzdan e, Bluetooth Home Direct uygulamasını indirdiğinizde burada bir tuşu var. E, yakından alalım isterseniz. E, şuradan göstereyim. Burada açık olduğuna dair bir tuşu var. E, direkt ev ağına bağlayabiliyorsunuz. E, ev ağına bağladığınız zaman telefonunuzdan da bağlanması Bluetooth yardımıyla iki cihaz birbirine eşleşiyor. E, internet şifreniz varsa şifrenizi istiyor. Otomatik olarak e, algılamış oluyor ve uzaktan bundan sonra direkt, direkt olarak bağlanmış oluyorsunuz. Kahve makinesinin özellikleri e, ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Dediğim gibi kampanyalarla ilgili mağazalarımızdan e, destek alabilirsiniz. Yeni ürünlerden haberdar olmak veya bizim YouTube özellerin, özelliğinde uyguladığımız, YouTube abonelerimize özel uyguladığımız indirimlerden faydalanmak için e, hattımızı aradığınız zaman sıfır sekiz yüz elli iki yüz elli beş elli bir çift sıfır çift sıfır nolu hattı e, muhakkak belirtin. E, biz de size yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, eve teslimat, servis, servis alı teslimatı olduğu için Türkiye'nin her tarafına teslim etmekte sıkıntımız yok. Hepinize e, sağlıklı günler diliyorum. İyi günler.